Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Zula'da Mekon V S'si yapıyoruz. Yanımda Furkan var. Merhaba kanka.
Merhaba kardeşim.
Arkadaşlar Furkan kim diyeceksiniz? Furkan arkadaşlar ana sınıfından beri tanışıyorum arkadaşlar Furkan'la. Furkan'la ana sınıfından beri tanışıyoruz. Çok e, altı yıldır tanışıyoruz. E, şu an biz altıncı sınıfa geçtik. Bay bay. E, yani Furkan da arkadaşlar artık yeni konuklarımızdan.
Peki yedi sekiz yıldır tanışıyoruz.
Vol Aynen. E, Furkan arkadaşlar Valorant'ta da gelecek arkadaşlar yanımıza. Yani bu kadar yani. Vay babayın.
Ama sen buraya gitmişsin.
Allah! <laughs> Kaç? altmış oğlum. Oğlum çok az vuruyor la bu. Oğlum ben sana kaç mermi indirdim? altmış canını mı götürdü cidden sadece? Bu arada kanka arkadaşlar altı üç mekonum var. Arkadaşlar bir ara ben M dört A bir altı altı basıyordum. Basamıyordum. iki üç kere boş geçti. Kanka arkadaşlar üçüncüde arkadaşlar öyle bir sinirlendim ki arkadaşlar. E, tüm materyalimle e, Skull'u artı üç, Koldu'ma artı iki, Mekon'uma da artı üç bastım arkadaşlar. O kadar sinirlendim yani.
Kim işiyor lan bu tuvaletlere?
<laughs>
Kimin temizlediğini biliyorlar mı?
Ee,
Kim işiyor lan bu tuvalete? Lan neredesin oğlum?
oğlum sen neredesin?
Ben tuvaletteyim, sıçıyorum.
<laughs> Ben ortaya yakınım kanka.
E ben ortadayım.
Vay babayım. Hayır hayır mermi değiştir. Ya abi yedi can mı? Ya ya yok böyle bir şans.
Ortaya gel, ortadayım.
Vay babayın. Bam ah be ölmedi. Vay bana. Vay babayın.
on yedi canlım peki.
Oğlum aynısı lan.
E, seninkini aldım çünkü, evet.
Benden mi çaldın? Gel. Nere? Ya oğlum. Abi Mekon çok güçsüz lan, artı üç bastım da ben.
Artı üç ile artı birin arasında fark, ay artı sıfırın arasında fark yok.
Ya. Ya elli canı kalmış ya. Abi Mekon zaten yani.
Bak eğimini hep kafaya doğru tut.
Kafada zaten de mermiler gitmiyor kafaya.
Ya müziği kapatın arkadaşım.
Ba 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 ba. Kaç canın var?
yirmi. Senin?
Benim üç.
Hadi lan.
Vallahi. Bak tek mermi atarsın gelirsen.
Sonra ne avradım?
<laughs> Ne dedim? Ya bu ne lan? Fakir seni. Fakir seni. Gözüm acıdı lan. Arkadaşlar şş, pusmak yok demedik.
Kim işiyor lan buralara?
Oğlum
Kim temizliyor belli mi buraları?
belli değil kanka.
Ben temizliyorum oğlum.
Ana lan sen nasıl biliyordun yerimi?
E işte sifonu çektim çünkü.
Ay.
Ananı avradım. Ananı.
<laughs>
Ahmet otuz bir levelsin kanka. Ahmetcan otuz bir levelsin.
Ay ya kanka ya otuz iki diyelim ona ya da otuz diyelim.
Tamam otuz ikisin hadi hadi. Neredesin ya?
Vay babayın, vay babayın, vay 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 babayın. Ya otuz dokuz canı var ya.
Hadi bakayım, gelmiyorum, sen gel. Allah Allah.
Gel buraya, bravo.
Bu arada senin nereye girdiğini gördüm, o yüzden bekledim onu da. <laughs>
Vay babayın ya. Ay geliyor. Ses duydum. Kalbime.
Çekme lan sifonu.
Kaç? elli, altmış. Oğlum çok az vuruyor lan Beko.
Çekme lan sifonu. <laughs>
Anam lan. Ya. Şuralarda bir yerlerde.
Es.
Aman. Lan. Aga be. Oğlum sen nasıl bombayı osurmadın lan orada?
Oğlum sen bombayı benim yanıma atmadın ki. Sen kendi şeyini attın bana.
Vay babayım. Demek buradasın. Lan oğlum tabanca yok ya. Bir de işsiz ya.
O- oğlum.
Artı altı basmış.
Oğlum mermim bitti mermim. Yoksa neden tabanca çekiyor? Lan oğlum duvar arkası nasıl vurdu?
Kanka kanka sen bende ışınlandın kanka bir an.
Oğlum pingim yirmi bir, ben nasıl ışınlanayım?
Kanka pustum, bul bakalım beni.
Gelmiyorum, hadi bakalım.
Ben de gelmiyorum, hadi bakalım.
Hadi bakalım, ben öndeyim.
Hadi bakalım, ben de arkadayım. Lan! Oğlum ya.
Ses duydum ki ben orada. Bakarım her türlü. Şimdi de ses duydum ama nereden? Hey.
Lan!
Burada.
altmış üç ya.
altmış üç style'a.
Sen...
<laughs>
Vay babayı! <laughs>
İşte şimdi ses duymadım.
Vay vay. Ya git ya, hilesin ya.
Aynen kanka, hileyim.
Oğlum nasıl biliyordun orada olduğumu sen benim? Ana.
<laughs> Kendini bomba attı.
Oğlum bu ses ne?
Geliyorum.
Gel. Ben de kaçıyorum.
Geliyorum.
Ben de kaçıyorum. Ya yok baban ya. Sen bana nasıl değdiriyorsun oradan ya?
Ahmetcan sesi duydum. Önündeyim. Önündeyim.
Ya. Ya biliyordum oradan geleceğini ya.
Oğlum sesi duydum ben, oradan gelir miyim ha? Yakka.
Ya.
Hırsız. Kanka çok kötü oynuyorum değil mi ben ya?
kırk beş ya. Oğlum ben kanka. Gurmada kanka. Kanka ben sana orada vurdum, hatta iz bile çıktı kanka ama seni vuruş olarak saymadım. Oha lan. Aa, lan ödüm koptu. Aa neredesin? Ay. Ay. Wow, wow, wow. Öl öl. Ama ya abi ölmüyorsun.
Oğlum ya çok iyiyim ya.
Ama. Al yine kendim.
<laughs>
Oha.
Allah söylesin.
Oğlum bombaları bir atamıyorum lan.
<laughs>
Ya. Ya buradasın oğlum ya, biliyorum ya.
Oğlum bu nasıl ya ama ya. Of.
Vay baba in. Anam yine atamadım. Vay baba in, vay baba in, vay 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 baba in. Bir de benim şeyimi çalmış bak.
Efendim baba.
Bam. Bam ba bam ba bam.
Tamam. Hadi bay bay.
Bam ba bam ba bam.
Tamam hadi bay bay.
Bam ba bam ba bam. Amına ko amına. En son kill bende kaçar.
<laughs> Ben skora bakarım kardeşim.
Ben son vuruşta kim yaptıysa ona bakarım bro. Amına! Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Açıklamada Fethi'nin Zeynep'in, e, Ege'nin ve Yalçın'ın kanalı var. Onlara da gidip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.